İrem.
Hı.
Ne yapıyorsun hayatım ya?
Ya canım, Havuç ve Simay ayrılmışlar ya. Sosyal medyadan bakıyorum birbirlerini takipten çıkmışlar mı?
Hadi çıkmışlar mı?
Evet, çıkmışlar ve yanılmıyorsam Simay Havuç'u engeli basmış.
Engellemiş mi?
Evet, engellemiş.
Ya. Ya Simay da çok böyle cool bir kıza benziyordu ha. Hani hiç engelleyecek bir tarzı da yoktu yani. Şaşırdım şimdi.
Bitmedi canım, sadece engellememiş. Havuç'la olan bütün fotoğraflarını silmiş.
Yok artık.
Evet, ama Havuç silmemiş. Onun fotoğrafları duruyor. O sadece takipten çıkmış. Ben sana söyleyeyim, bu ayrılık kararını kesin Simay aldı.
Vallahi bence de öyle gibi baksana.
Ve bir şey diyeyim mi? Havucu hem engellediğine göre hem de bütün fotoğrafları sildiğine göre Havuç çok büyük bir kabahat işlemiş olmalı.
Öyle mi oluyor yani şey, racono mu?
Evet, racon bu.
Ne yaptı acaba ya?
Ben de çok merak ediyorum. Tolga, sen öğrenemez misin Havuç ve Simay'ın neden ayrıldıklarını?
Vallahi bilmiyorum ki, bir şansımı dediğim istiyorsan.
Lütfen dene, hadi öğren. Ben çok merak ediyorum. Niye ayrıldı bunlar?
Kim Gönül? Meltem mi? Havuç mu? Hangisi aldı? Yoksa Meltem'e Havuç haber mi verdi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Niye? Niye ayrılmışlar?
Tuna alakasız, alakasız bir şey bu.
Niye? Bak bak. Nasıl ya?
Mesaj Meltem'den değil. Havuç niye ayrıldıklarını söylememiş daha. Öf.
Böyle bir kepazelik olabilir mi Gönül ya? Ayıp denen bir şey var yani. Ve hakikaten sinirlerim bozuluyor böyle. Elim ayağım falan şey oluyor yani. Ya gidiyorlar, ayrılıyorlar ve sebebini hala bilmiyoruz. Büyük skandal yani. Ben yani hakikaten Havuç'un bu kadar düşüncesiz olabileceğini aklımın ucuna getirmezdim Gönül yani.
Nasıl haklısın? Yerden göğe kadar haklısın biliyor musun? Yani evlenmek üzere olduğu kızdan ayrılınca ilk aklına gelmesi gereken şey buydu.
Tabii.
Sana haber vermek. Niye haber vermiyor?
Bak ne, sen bile düşünüyorsun, o Havuç düşünemiyor.
Ya. Tuna saçmalama. Aa delirdin mi sen ya? Böyle bir şey olabilir mi? Çocuğun işi başından aşkın. Zaten annesi babasına da daha söylememiş. Sana söyleyecekti ilk çünkü.
Merak ediyorum Gönül.
Nedir senin bu meraklı melahat halin?
Sen niye bana şey yapıyorsun ya durup dururken ya?
Aa.
Allah Allah. Merak ediyorum tabii. Ya.
Her şeyi merak ediyorsun Tuna.
Ama ben yani niye şimdi baksana evlenmek üzere olan bir çift ayrılıyorsa bunun bir sebebi olması lazım. Bunu da bize paylaşmalarından bahsediyorum Gönül ya. Arayayım mı ben? Meltem mi? Ha Meltem soruyorum Gönül.
Söylemiyorum.
Var mı haber Gönül? Var mı haber ha?
Yok, yok merak etme. Ben sana hemen haber vereceğim. Meltem yazsın, ilk işim sana haber vermek olacak, tamam mı?
Gönül, geçen gün Simay'la Havuç bize kahvaltıya geldi ya.
Hı.
Şimdi kahvaltı yaparken bir anda Havuç'la Simay'ın arasında bir gerginlik oldu. Onlar biz fark etmedik sandılar ama ben her şeyi gördüm.
Vermeyeceğim Simay, ısrar etme. Paylaşım falan yaparsın sonra.
İnsanların içinde niye böyle bir şey
Hayır. Tamam.
Yapmayacağım tamam, söz veriyorum. Ver şunu.
Vermeyeceğim diyorum, anlamıyor musun ya? Paylaşım yaparsın sonra, hayatta vermem.
İnsanların içinde benimle düzgün konuş Emre. Önüne bak, anlayacaklar şimdi.
Hı, ee, ne olmuş yani?
Ya sana yemin ediyorum ben ayrılacaklarını hissettim o gün, içime doğdu Gönül.
Nereden içine doğdu canım? Gül gibi geçiniyorlardı çocuklar. Aşık aşık bakıyorlardı birbirlerine.
Ben hissederim Gönül. Lütfen. Ya rica ediyorum, sen beni tanırsın. Ben senin kocanım ya, bilirsin sen beni. Bak ne oldu biliyor musun? Simay Havuç'tan sosyal medya hesaplarının şifrelerini istedi. Havuç vermeyince de gerginlik çıktı.
Sanmıyorum.
Öyle öyle bak sen güven kocana. Bak ayrılacaklarını da söyledim. Ben ayrılıyorlar işte. Ben içime doğuyor benim. Ben hissederim böyle şeyleri Gönül. Ya biliyorsun beni.
Vallahi içim sıkıldı. Şiştim yani Tuna. Çocuklara bakacağım ben.
Şey soda yap, soda getireyim mi Gönül?
Ya İrem ya.
Hı?
Ben öğrenemedim bu Havuç'la Simay'ın niye ayrıldığını. Bir saattir uğraştım vallahi.
Of Tolga ya, sana güvenen de kabahat. Ben öğrenirim şimdi.
Nasıl öğreneceksin?
Tuna Bey'i arayacağım. O kesin biliyordur.
Ne yapayım ya? Ara bakayım.
Alo Tuna Bey, nasılsınız?
İyiyim İrem, sen?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Size bir şey soracaktım. Bilse bilse Tuna Bey bilir dedim.
İyi demişsin.
Bir şey soracağım şimdi. Havuç ve Simay neden ayrılmış siz biliyor musunuz?
Ya bir tahminim var.
Nedir?
Bak sıkı dur söylüyorum ama kesinlikle aramızda.
Tamam tamam merak etmeyin, benden asla çıkmaz.
Şimdi bence Simay Havuç'tan sosyal medya hesaplarının şifresini istedi. E tabii Havuç da vermeyince arada böyle büyük bir böyle kavga gibi bir şey böyle yani ters bir şey oldu. Ters bir şey olunca da bunlar birbirlerine girince tabii haliyle ayrıldılar. Ben, bence öyle yani.
Aa evet olabilir. Çok mantıklı. Bence de öyle. Çok teşekkür ederim Tuna Bey. Bu muhteşem bilgi için süpersiniz.
Ay rica ederim İrem. Her zaman ara böyle şeyler için ama aramızda kalsın. Kimseyle paylaşma yani. Tamam canım.
Tamam tamam merak etmeyin. Benden asla çıkmaz.
Hadi güle güle, bay bay.
Ne dedin? Biliyor muymuş? Öğrenebildin mi?
Evet. Şimdi şöyle, Simay Havuç'tan sosyal medya hesaplarının şifrelerini istiyor, tamam mı?
Ee?
Havuç da vermeyince şüpheleniyor. Herhalde kıskandı, böyle D M'lerine falan bakacaktı. Kesin böyle oldu yani Tolga.
Ya hemen sen de şüphelendi, kıskandı. Nereden vardın bu kanıya şimdi?
Ya hatırlamıyor musun? Geçen gün inşaat şirketine geldiler. Orada da böyle halleri bir tuhaftı. Havuç ve Simay ev kataloglarını incelerken Havuç'a bildirim geldi. Simay tam bakacakken Havuç hemen çekti aldı telefonu. O sırada fark ettim. Simay çok sinirlendi. Ama biz oradayız diye olayı çok büyütmedi.
Havuç kesin sosyal medyada böyle gizli kapaklı bir şeyler çeviriyordu. Simay da hissetti, şifrelerini istedi. Ama Havuç bir şeyler karıştırdığı için şifreleri vermedi çünkü çekinecek bir şeyleri vardı. Anladın mı şimdi?
<laughs> Vay be. İrem'e bak. Dedektif İrem iş başında. Bunların hiçbiri benim dikkatimi çekmedi biliyor musun?
Tolga, ben şimdi Simay'a bir destek mesajı atayım. Destek olayım biraz. Kız arkadaşlar bugünler için var.
Ya tabii tabii. Yani hatta buraya çağır çay kahve falan için değil mi?
Evet evet, çok iyi fikir.
Ya bugün en önemli işim bu çünkü.
Çağır. Bu evet. Ay Tolga bir şey söyleyeceğim biliyor musun? Ben ayrılacaklarını hissetmiştim ya. Belliydi böyle olacak. Çok yazık, çok. Çağırayım da gelsin. Simay'cığım bu ayrılık sürecinde en büyük desteği benden göreceksin.
Ya İremciğim teşekkür ederim. Çok ihtiyacım var.
Canım benim ne demek, rica ederim. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ben de bir sürü fake hesap var. Ben sana o fake hesabın ismini de şifresini de vereceğim. Sen oradan rahat rahat havucu stoklayacaksın. Çünkü dikkatimden kaçmadı. Hemen engeli basmışsın Simay. E sonra pişman olursun, merak edersin. Nasıl böyle bir şey yaptın yani?
Hiç onu merak edeceğimi zannetmiyorum.
Edersin. Büyük konuşma tecrübeyle sabittir. Ben şimdi sana bu fake hesabın ismini gönderiyorum. Şifresini de gönderiyorum. Gir oradan bak havucu.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum. Şimdi ben sana fake hesabın ismini de şifresini de atacağım. Sen oradan havucu ara ara bak.
Yakalanmayayım.
E yakalanmazsın ya. Ben hep oradan bakıyorum.
Peki tamam.
Attım.
Hadi bakalım.
Hii, en önemlisini unuttum.
Ne?
Bak şimdi hemen alarm kuruyorsun tamam mı gecenin muhtelif saatlerine böyle ikiye, üçe, dörde falan. Sonra mesajlara giriyorsun. Sonra online oluyorsun ki son görülme saatin değişsin. Havuç bunu görüyor. Gece gece bu kimle konuşuyor diyor ve çıldırıyor. Nasıl?
<laughs> İrem çok saçmaymış bu.
Kızım saçma falan değil. Sen havuca ders vermek istiyor musun, istemiyor musun?
Vallahi istiyorum.
Tamam o zaman. Gece ikide kalkıyorsun, sonra üçte, dörtte kalkıyorsun. Online oluyorsun, son görülme saatini değiştiriyorsun. Havuç da diyor ki oh bu birini buldu herhalde, onunla görüşüyor diyor ve kıskançlıktan çıldırıyor. Çok iyi fikir.
Fikirlere bakar mısın? Peki tamam.
Yap bunu.
Yapacağım.
Yarayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.